Hepinize merhaba. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Hakan Çalhanoğlu dünün en çok konuşulan konularından bir tanesiydi. Sebebini hepiniz biliyorsunuz ama kısaca hatırlatayım. Galatasaray rutin olarak yaptı. Günaydın Galatasaray ailesi şeklindeki paylaşımını yaptı Twitter'dan ve akşam saatlerinde de Hakan Çalhanoğlu bu paylaşımın altına bir kalp koydu. Galatasaray'ı takip ediyor, sosyal medya hesaplarını. Galatasaray'la ilgili her şeyi bilmek istiyor, antrenmanları bile öğrenmek istiyor ve mülakatlarında bir gün Galatasaray'da oynayacağını ve Galatasaraylı olduğunu da söylemişti çok açık bir biçimde. Buraya kadar her şey normal. Çünkü bir futbolcunun bunu söylemesi son derece normal. Ve aslında bence iyi bir şey. Yani kendine güvenen futbolcular bunu söylerler, çekinmezler. Profesyonel futbol kariyerimde başka bir takıma gidersem sorun olur mu diye düşünmeden bunu yapmaları da özgüvenlerini ortaya koyuyor. Bu açıdan iyi. Ancak işin başka bir boyutu var. Meseleyi transfere yoracak olursak ben bu noktada bazı soru işaretleri olduğu kanaatindeyim. Galatasaray taraftarı haklı olarak sevindi ve onu taltifleyen, Hakan Çalhanoğlu'nu taltifleyen paylaşımlarda bulundu. Hatta en çok okunanlar listesinde ilk sırayı aldı dün itibariyle. Yani hashtag'te birinci sıradaydı. Twitter'da bu da normal. Ve Galatasaray taraftarı acaba Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelecek mi yaz döneminde? Çünkü Milan'la sözleşmesi bitiyor Haziran'ın 30'u itibariyle. Serbest bir oyuncu olacak. Henüz sözleşme yenilemedi şeklinde sorular sordular. Benim dün yaptığım videonun altına da buna benzer sorular gelmiş. Ben bu dönem itibariyle Hakan Çalhanoğlu'nun böyle bir düşünceye sahip olduğunu düşünmüyorum. Nedenine gelecek olursak onun birinci hedefi Milan'da yeni bir sözleşme almak. Bunun için yeni menajeriyle birlikte esaslı bir çalışma yaptılar. Hatta devre arasında Atletico Madrid'in onu transfer etmek istediği yönünde bazı haberler çıktı ama bu haberlerin gerçekte ilgisi yoktu. Çünkü Atletico Madrid'de ilişkilerim iyi olduğu için oradan teyit ettim bizzat. Atletico Madrid'in bir ilgisi olmadı Ocak ayı itibariyle Hakan Çalhanoğlu'na ama buna benzer haberler çıktı. Amaç da Milan yönetimini baskı altına almaktı. Milan'ın son dönem itibariyle özellikle de geçtiğimiz sezon pandemi döneminde en iyi performans sergileyen oyuncusu Hakan Çalhanoğlu'ydu da bu sene Hakan Çalhanoğlu oldu. Bu sene de bu sezon düzelterek söylüyorum, iyi bir performans sergiledi. Oynadığı maçlarda goller atıyor, daha çok gol pası veriyor. 11 tane gol pası var. Dolayısıyla eli daha da güçlenecekti bu haberler nedeniyle ve istediği sözleşmeyi alacaktı. Çünkü Milan ona bir öneride bulundu. Yeni sözleşme konusunda 2+1 yıllık sözleşme öneriyorlar ve 5 milyon euro net veriyorlar. Bonuslarını bilmiyorum. Şu anda işte 3,5 net ve artı bonuslarla birlikte toplamda 4 milyon euroya ulaşabilecek bir rakam var. Hakan Çalhanoğlu'nun sözleşmesinde toplamda kazandığı, yıl içerisinde kazandığı para bu Milan'da. Ama Hakan Çalhanoğlu'nun beklentisi daha yüksek. İyi bir performans sergilediği için 7 milyon euro net ücret istiyor, maaş istiyor Milan'dan. Tabii Milan'da şu ana kadar buna olumlu yanıt vermedi. Fakat bunun olması, yani Milan'ın bu talebe olumlu yanıt vermesi için Hakan Çalhanoğlu'nun yeni menajerini değiştirdi ve Rogon firmasında görev yapan Almanya'da yaşayan ama Hırvat olan Gordon Stipic ile anlaştı. Gordon Stipic'in böyle kapalı kapılar ardında işte Atletico'da ilgileniyor, başka kulüplerde ilgileniyor, Juventus devreye girdi şeklinde haberler çıkarttığını biliyorum. Bunları söylediğini. Eğer bunu söylüyorsa birisi bunun da haber olmaması mümkün değil. Yani medyada çalışan birinin yanında bunlardan bahsetmişse. Dolayısıyla bunların hepsinin bir baskı unsuru olduğunu düşünüyorum. Elbette ki Galatasaray'a olan yakınlığını gizlemedi ve Galatasaray'ı seviyor. Bu da doğru. Bunu da takdir ediyorum ama bence birazcık politik davranıyor Hakan Çalhanoğlu. Çünkü amacı ilk planda Türkiye'ye gelmek değil, yaz dönemi için sezon bitmeden Milan'dan istediği maaşta yeni sözleşme almak. Bir kez daha hatırlatıyorum, 7 milyon euro istiyor. Milan'ın son teklifi 5 milyon euroydu. Bu nedenle şu ana kadar yeni sözleşme konusunda Milan, Hakan Çalhanoğlu ve menajeri Gordon Stipic'le bir anlaşma sağlayamadı. Olur mu? Bilemiyorum. Her şey olabilir. Çünkü Fatih Hoca milli takım teknik direktörüyken Hakan Çalhanoğlu'nu milli takıma çağırmıştı. Fatih Terim'in o dönem itibariyle beğendiği bir oyuncu ama şimdi Fatih Hoca'nın Galatasaray'da uygulamaya çalıştığı bir sistem var. Ve bu sisteme uygun oyuncuları transfer etti. Yaz döneminde de gideceklerin yerine bu sistemi daha da ileri götürebileceği oyuncu karakterlerine ihtiyacı var. Yani mücadeleci, birebire giren ve orta sahada savaşarak oyunu yönlendiren oyunculara ihtiyacı var. Gedson Fernandes bunlardan bir tanesi. Antrenman performansı ile ilgili bilgi aldık. Girdiği her ikili mücadeleyi kazanıyormuş ki şu anda fizik olarak %100'de olmamasına rağmen Hakan Çalhanoğlu böyle bir futbolcu değil. Yani Hakan Çalhanoğlu duran toplarda iyi, topsuz oyunda yok, birebirlerde yok. Dolayısıyla duran toplarda iyi, topu ayağına aldığında etkili paslar verebilen bir oyuncu. Kaleyi düşünüyor, uzaktan şut çekiyor ama o kadar. Dolayısıyla Leverkusen ve sonrasında Bundesliga'da istikrarlı olamaması ve orada transfer yaparak daha büyük takımlara, Schalke, Dortmund, Bayern Münih gibi birinci sınıf takımlara gidememesinin nedeni de bu olduğunu söylüyor Alman futbol otoriteleri. Ben de onların görüşlerine bu anlamda iştirak ediyorum. Peki Galatasaray bir flash transfer yapabilir mi? Julian Draxler ismi çıktı. İşte bu. Julian Draxler tam da Fatih Hoca'nın istediği gibi mücadeleci bir oyuncu ve olabilir. Neden? Çünkü onun da sözleşmesi bitiyor ve Paris Saint-Germain'de Yıldızlar Topluluğu'ndan oluşan bir kadro olduğu için o da sözleşme yenileyemedi ve çok fazla süre alamıyor. Sakatlıklar da onu biraz geriye götürdü. İşte Schalke'den sonra Wolfsburg, o dönem Real Madrid'e transferi söz konusu, sakatlandığı için bu olmadı vesaire. Şanssızlıklar yaşadı. 29 yaşına geldi Julian Draxler ama çok daha iyisini yapabilecek bir oyuncuydu. Şu ana kadar yapamadı ama bu onun kötü bir oyuncu olduğunu göstermiyor. Bence müthiş bir potansiyele sahip. Kanat oynatabilirsiniz. Forvet'e yönelik bir oyuncu. Gole yakın. Orta sahada merkez oynuyor. Hemen forvetin arkasında çok daha etkili. Oyun perspektifi çok geniş. Topsuz alanda var. İki ayağını kullanabiliyor. Yani komple bir futbolcu olduğunu düşünüyorum ve Galatasaray'ın Schalke 04'ü Şampiyonlar Ligi'nde 3-2 eleyip Burak'ın gol attı. Hamit Altıntop'un uzaktan müthiş bir gol attı. Auf Arena'daki maçı hatırlayın. O maçta Galatasaray'ı çok zorlamıştı. Schalke'nin en iyi oyuncusuydu Julian Draxler ve o dönem itibariyle Real Madrid kesin olarak onu transfer etmek istiyordu ama yaşadığı sakatlıklar bu işin olmasını engelledi. Şimdi maaşı nedir bilemiyorum ama çok uygun koşullarda serbest bir oyuncu olarak Galatasaray'a kazandırılabilir mi? Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne giderse şampiyon olup işte bence gerçek transfer bu olur. Julian Draxler gibi 30 yaşına ulaşmamış ama potansiyeli büyük. Şu ya da bu şekilde gittiği takımlarda istediği oranda süre alamamış olması önemli değil ama şu ya da bu şekilde serbest bir oyuncu olarak çıkması ve Galatasaray'ın transfer gündemine girmesi çok önemli. Çünkü zaten Paris Saint-Germain'de sürekli oynayabilseydi, süre alabilseydi yani Türkiye'ye gelmesi çok zor olurdu. Onun için çok daha yüksek bedeller istenirdi, yeni sözleşme yapılırdı vesaire vesaire. Bence futbolcunun içinde bulunduğu durum ve potansiyeli son derece uygun. Galatasaray'ın gerçek transfer hedefinin yaz döneminde eğer bir başka takımla şimdiden anlaşma sağlamazsa Julian Draxler olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha hatırlatıyorum. FIFA kurallarına göre bir oyuncu sözleşmesinin bitimine 6 ay kala bir başka takıma söz verebilir. Hatta ön anlaşma yapabilir. Bu Türkiye'de geçerli değil ama yurt dışında geçerli ve Türk takımları da yurt dışında oynayan bir oyuncuyla bu kural çerçevesinde şimdiden anlaşma sağlayabilir. Yani sezon bitmeden. Galatasaray'ın Julian Draxler'i gerçek hedef olarak gördüğü kanaatindeyim. Galatasaray'ın yarın Erzurumspor maçından farklı bir galibiyette ayrılacağını düşünüyorum. Erzurumspor kendi gücü oranında Mesut Bakkal'ın da gelmesiyle derli toplu bir takım hüviyeti gösteriyor ama çok yetersiz. Doğru bir kadro yapılanması olmadığı için belli maçlarda yani denk kuvvetlerin kendi doğrudan rakibi olan takımların maçlarında belki etkili olabilir ki iç sahada da çok zorlandı. Hemen hemen her oynadığı maçta son olarak Hatayspor'a kaybettiler ve önemli oyuncularından yoksun olarak gelecekler. Geldiler İstanbul'a. Ben Galatasaray'ın çok iyi bir konsantrasyonla ilk 15 dakikada müthiş bir baskı uygulayarak sonuca gideceğini ve bu maçtan farklı galip ayrılacağını düşünüyorum. Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanında olacak. Trabzonspor tabii takım oyunu açısından daha önde ve moralli bu maça. Moral, motivasyon çok önemli ama diğer taraftan da Fenerbahçe'de de zorunluluklar var. Eğer bu maç kazanılamazsa şampiyonluk yarışının dışında kalacaktır. Çünkü Erol Bulut gidecek ve yeni başlayacak dönemde yine bir sürü uyum sorununu aşmak zorunda kalacak Fenerbahçe. O açıdan baktığımızda Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması zaruri. Onları zorlayan bir motivasyon, zorunlu bir motivasyon olacak. Bu hırs, çok hırslı bir takımın sahaya çıkması şeklinde mi tezahür edecek? Yoksa onları daha da baskı altına alıp normalde de yapabildiklerini yapmalarını engelleyecek çok daha büyük bir baskı unsuru olarak mı ortaya çıkacak? Bunu pazar günü göreceğiz ama bir kez daha söylüyorum. Kaybetmesi durumunda Fenerbahçe şampiyonluk yarışının dışında kalır. Hem rakipleriyle puan farkı açılır Beşiktaş kazanırsa, Galatasaray kazanırsa, hem de ayrıca Fenerbahçe çok daha Büyük bir moral bozukluğu yaşayarak yeni dönemde yine birçok sorunu çözmek zorunda kalacak ve zaman kaybedecek. Ancak Haziran'daki seçimlerde Ali Koç'un durumunu etkiler mi? Edindiğim bazı önemli bilgiler var. O da şu: Ali Koç gerçekten çok önemli bir maddi katkıyla Fenerbahçe'de işleri yürütmeye çalışıyor. Çünkü kaynaklar az biliyorsunuz. Fenerbahçe UEFA ile yaptığı Fair Play anlaşması çerçevesinde sınırlı bütçelerle hareket etmek zorunda. Takım harcama limitleri belli vesaire ve bir sürü borç çıktı ortaya. Örneğin son olarak Kruse, Alman futbolcu Kruse'ye bir tazminat ödenmek zorunda kaldı. İşte bütün bu mali yükler Ali Koç'un bireysel yardımı olmadan ortadan kaldırılabilecek nitelikte değil. O yüzden eğer Haziran'da takım başarısız olur, Fenerbahçe takımı başarısız olur ve Haziran'da ben bu başarısızlığı ortadan kaldıracak yeni yapılanmaya gidiyorum diyen bir Fenerbahçeli çıkıp aday olursa Ali Koç çok önemli bir bilançoyu da bu adayların karşısına, aday ya da adayların karşısına koyabilir. Çünkü şu anda <clears throat> belki de zaruretten dolayı, belki değil öyle kesin olarak zaruretten dolayı Ali Koç'la Fenerbahçe Kulübü arasındaki maddi ilişkiler, parasal ilişkiler çok yoğunlaştı. Ben bunu net görüyorum. Dolayısıyla Haziran'daki seçimleri, şampiyonluk yarışını kaybetse bile Fenerbahçe çok fazla etkilemeyecektir. Ali Koç devam edecektir. Görünen bu ama önümüzdeki 3 ay içerisinde başka başka dengeler ortaya çıkabilir mi? Bunların da takipçisi olacağız. Şimdilik sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.